Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Ben biraz rahatsızım kardeşlerim. Gripal enfeksiyon biraz ağır da olsa geçiyor ama tedavimiz de devam ediyor. Peki konumuzu çok fazla dağıtmayalım. Akşam canlı yayına gelirseniz daha çok hasbihal yaparız. Ee, biliyorsunuz bu konu videolarımızın konseptleri kısa oluyor. Değerli kardeşler, bu kısa videomuzun ana konusu başlıklarında gördüğünüz üzere şu anda gündemimiz, gündem çok hızlı değişiyor. Daha düne kadar ikinci dönem e, sınav sonuçları derken şimdi geldik Temmuz sınavı online mı değil mi? Şimdi bu kısa videomuzun konusu, konsepti, işleyeceğimiz konu neden online sınav, neden e-sınav? Yani ne, biraz öğrenci gözünden bakacağız. Biraz e, kurumun yani Milli Eğitim tarafını, tarafından gözünden bakacağız ve bu konuyu ele alacağız. E, ve şunu, öyle görünüyor ki bu önümüzdeki süreçte çokça bu soruya cevaplar arayacağız. Acaba Temmuz sınavı online olur mu? Zira Temmuz sınavının online olup olmayacağıyla alakalı e, beklenti her geçen gün artıyor. Ama lakin tabii şunu da biliyoruz, e, online sınav tamamen kalkmış diyemeyiz. Aslında bunu demiyoruz da, olacak da demiyoruz, diyemiyoruz da. Dolayısıyla bu kısa videomuzda bunu biraz ele alacağız. E, sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Ayrıca yeni izliyorsan kardeşim kanala abone olursan da e, bizi sevindirirsin. Daha çok öğrenci kardeşlerimize ulaşabilmek adına sizlerin kanalımıza abone olmanız çok çok önem arz ediyor. Tek bir derdimiz var. Memlekette lise mezunu olmayan bir tek fert kalmasın. Bununla kalmayalım. Üniversite yoluna doğru yelken açalım diyorum hep birlikte. Pekala. Neden online sınav ve neden e-sınav? Öncelikle e-sınavı konuşmak gerekirse neden e-sınav? Biliyorsunuz ki kardeşlerim teknoloji günümüzde artık bir hayli ilerlemiş durumda. Dolayısıyla artık e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafında da öğrenci kardeşlerimize daha e, güzel şartlarda hizmet edebilmek adına eskiye dönülmek çok da istenmiyor aslında. Yani kağıt kalem devrinin bitmiş olması gerekiyor ki hali hazırda zaten sistemde kurulmuş, biliyorsunuz altı kez online sınav yapıldı. İşte bu e, sistemi altyapı artık hazır. E-sınav sistemlerinde pek tabii kullanılabilir ve teknolojiye de uygun bir şekilde e, bu süreçte öğrenci kardeşimizin daha da faydasına olacak şekilde e-sınav sistemine artık geçilmek üzere bir karar alınmış durumda biliyorsunuz. Artık e, okullarda bu kağıt kalem üzerinden elle yazılan sınav dönemi kapandı. Tıpkı günümüzde ehliyet sınavında, sınavlarında olduğu gibi aynı sistemin birebir hali ve bunlar çok çok daha hızlı bir şekilde sınav sonuçlarına ulaşmak demek anlamına geliyor. Efendim söyleyeyim, mezun olursa mezun olduğun bilgisi anlamına hemen daha çok hızlı bir şekilde ulaşacağın anlamına geliyor. Şimdi kardeşlerimizin e, tabii bu muazzam bir e, level, yani adeta kabuk değiştirmek diyebiliriz. Milli Eğitim tarafına baktığımızda e, artık e-sınav sistemine geçiş yapmak istiyor. Tabii bu her geçiş sisteminde olduğu gibi bu sistemde de biraz sancılar olabilir. Ama bunu da hep birlikte e, bertaraf edeceğiz. Hep birlikte gerek kurum tarafı gerek öğrenci gerek bizler. Öğrenci kardeşlerimiz de bu süreçte yardımcı olacak. Peki gelelim öğrenci kardeşimiz tarafından. Neden online sınav? Öğrenci kardeşlerimiz de bir an önce mezun olmak istiyor. Özellikle uzun süredir mezun olamayan kardeşlerimiz var ki yıllardır, on yıllar, on beş yıllardır lisede olup da Mezun olamayan kardeşlerimiz bir an önce artık lise me- en azından, çünkü ülkemizde kardeşlerim lise mezunu olmak artık şart. Bir zorunluluk haline geldi ki ve birçoğunda ben biliyorum ki ben de bu yoldan geçen birisi olaraktan e, bir seslenmek, aslında ben de bu işe asıl girme gayemdir. Herkesin hayalidir lise mezunu olmak. Herkesin beklentisi lise mezunu olmak. Dolayısıyla online sınavlar burada bizlere çok büyük e, ön e, ay önümüzü açtı. altı kez online sınav ve üç buçuk milyon civarında öğrenci kardeşimizin mezun olduğu bilgisi yaklaşık, gerçi burada ortaokulda kardeşimiz var ama e, çok ciddi bir rakam. Online sınavlar e, mezuniyet sürecinde öğrenci kardeşlerimizin birçoğunun hayallerine kavuşmasına sebep oldu, vesile oldu. Şimdi gelinen noktada e, gelinen noktada öğrenci kardeşlerimiz neyi istiyorlar ve neyi bekliyorlar? E, Temmuz sınavında aslında birçok kardeşim şunu söylüyor ya, bir online sınavda bir on, ama bu son bir olmayacak. Bu herkes kendi penceresinden baktığı için e, tek derdi var. Bir an önce mezun olmak. Ve burada da görüyoruz ki online sınavların burada gerçekten çok büyük etkisi oldu, çok büyük katkısı oldu. Ama şunu da unutmayalım ki online sınavlar her geçen dönemde kendini geliştirdi. Özellikle bu kopya teşebbüsleriyle alakalı tedbirlerini almaya devam ediyor. Şimdi gelecek olursak ve şu, şu şekilde e, videoyu toparlayacak olursak, Temmuz sınavı online mı olacak yoksa e-sınav mı olacak sorusunun cevabı şöyle. Bu dediğim gibi bu konuyu çok işleyeceğiz. Daha önümüzde çok aylar var. Bu soru çok çok gelecek. Sizler gelecek, bizlere bu konuları sizlere e, ulaştırmak adına sürekli belki tekrar gireceğiz ama hiç önemli değil. Önemli olan sizin burada mezun olmanız. Kardeşlerim e, online sınav olur veya olmaz. E-sınav olur veya olmaz. Burada odaklanmanız gereken nokta, biliniz ki e, kurum burada birçok e, ye, yeni süreçlere e, yelken açmış durumda ve öğrenci kardeşlerimizin mezun olabilmesi adına birçok yenilikler ve iyileştirmeler getirmiş durumda ve getirmeye devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu fırsatlardan anında haberdar olmak adına mutlaka takip edin. Bu konuları sürekli yani derdiniz olsun. Lise mezun, liseden mezun olmak derdiniz olsun ki derdi olan derdine derman arar ya derler ya, o sebeple mutlaka süreci birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Hem bu sınavıyla alakalı şunu çok net bir ifade edeyim. Sınav e-sınav mı olacak, online sınav mı olacak belli değil. Çok net ifade ediyorum. Bunu altını kalın kalın çiziyorum. Bununla alakalı yine e, takibimiz ve sizlere bu konu hakkında paylaşımlarımız devam ediyor olacak. Lütfen e, ayrılmayın. E, her sürecinize sahip çıkın ve sürecinizi takip edin. Akşam saat yirmide canlı yayında görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.